Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da bir şey yapacağız.
Kırmızı anahtar saklıyoruz. İlk önce ben oynayacağım. Ben. İlk önce ben. Gel kanka.
Burada az saklayalım.
Kırmızı anahtar bize. Gel. Gel. Abi oturum katı ne alaka? Abi yanlış şurası.
Buna ne alaka, evet.
Ben biz geçtik ya akşam. Hani annem geliyor. Bir de çık.
Ne saklayalım?
Mıknatıs, sarı anahtar.
Hayır, sarı anahtar.
Arabanın anahtarı.
Hayır, sarı anahtar.
Tamam. Tamam, var saklı.
Bu anahtar almak çok zor ya.
Kendime ne çıktı? Karı. Sak! Sak! Şu baksana. Bana bak. Bana. Aç aç. Kilitledi. Koşalım, koş koş koş. Kapısını açık bırak. Anne çok atlamadım ama ya. Çok. Sarı anahtarı aldım. İshak yanıma uzan. Uzan yanıma.
Şuraya gel, şuraya.
Uzan yanıma. Sarı anahtarı aldım İshak. Evet evet.
Hadi sakla o zaman sana.
Ha.
Geç şuraya yat.
Yattım yat. Benim telefonumu da alayım.
Oraya yat benim, yoksa telefonumu
Alamayız.
Hadi ben şuna bakayım.
Ver ben saklayacağım.
Sarı anahtarı saklayacak. Ben de bulmaya çalışacağım. Sakın yoruma yazmayın. Söylemeyin yani.
Yüklemeye daha da olmuyor. Daha elimi zor için. Şimdi geldim ya. Keselim. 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 Şimdi sen anahtarı nereye sakladın?
Hello Neighbor'ın evine mi saklıyor?
Ya.
Bakayım.
Yakalanmadım. Yok. Bir şey yapmadım.
Kendi evimize sakla.
Aç.
Bu sakladın mı? Hello Neighbor'ın evine saklamadın değil mi?
Kendi evime sakladım. İstersen eve bak. Bizim evimize bak. Hatta Hello Neighbor'ın evinde mi diye bak. He?
Buraya mı koydun?
Hı hı.
Nereye koydun?
Hello Neighbor'ın çekmece odasında çekmece var. Oraya sakladım. Orada değil yatak odası.
Biliyorum.
Oradan değil.
Camdan girdi camdan.
Oradan giremem.
He.
Ya.
Oh my god. Yakalandım dostum.
Kaçsana. Siklemiş. Aa sen oraya birlikte yükleyelim.
Ama yüklenmez ki. He? Şu yüklenir, şu yüklenir, öbürleri yüklenir.
Evet.
Paralı, paralı.
Aa sıkı için yüklemiştik biz.
Paralı. Bunlar paralı.
Hani bir yatak çekmece var ya. Ne? Ne yapıyorsun oğlum? Duvarın içinden mi?
Hello mu? Nereye saklama neyse. Çekmece gelebiliyor.
Çekmece. Biz evimize sakla.
Nereye koyuyorlar? He? Ne sak.
Uyandı Neighbor. Uyandı Neighbor biliyor musun sen?
He? Hiç saklamadığım bir yerlere.
Lan evine saklarsan senin ağzına
Sıçarım.
Tamam mı?
Tamam be. Küfür etme de.
Burada bir ağlanma.
2 saat oturma.
Yes.
Esas bizim de kafanın bari şey var. Ne bileyim?
Uy orada dursaydım mükemmel bir tane daha. Sakladım. Yoruma yazmayın.
Ben bak. Bir tane.
Evet. İpucunu vereyim.
Arabalar niye
Üst katta, üst katta. Saklamamıştım. Lambanın üstünde de olabilir. Şuranın üstünde de. Lambanın üstüne de bakabilirsin. Ha, lambanın üstüne.
Ama yok Lambanın üstüne
Lambanın üstüne bak bence yani. Orada olabilir. Şurada olabilir. Ha burada bu arada. Taci. <laughs> Gördüm ben bu arada Taci.
Ha?
Burada. Lambanın üstüne baksana.
Ya, yok ki lan.
Var ya şurada. Şuraya çık şuraya. Üstüne bak oraya. Orada da oraya çık.
Dı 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 dı, burada.
<laughs> O değil ki. Gir oraya lambanın üstüne baksana abi.
Nerede hani?
Bu ne ya? Hadi ki.
Sarı anahtar. Bak mıknatıs aldım. Ben alamam. Bir sürü arabasındaydı o. Dur şu mıknatısın içinde şurada.
Şimdi iki tane, bir tane sana, bir tane ben yaptım. Bir tane daha ben yaptım. Ondan sonra bir tane daha sen yapacağım ve videomuzu kapatacağız.
Aldım ben bir tane. Ben daha bitmedi ki.
Bakmıyorum ben.
Daha bak. Bak bak. Daha Hı.
Böyle mi tamam mı? Lambanın üstüne koyma ya. He, atacaksın değil mi şeyini?
Yürü.
Lambanın üstüne koyacaksan bunu yanlış koyarsan ki. Olabilir mi aslında? Neyse.
Yere saklayacağım. Gel.
Bak. Kapat gözünü.
Bitmeyen değil.
Hadi hemen evine saklama.
Tamam,
Ha, tabii hemen evine saklama.
Ne?
Hemen evine saklama diyorum. Sakla. Aa, tabii ya görüyorum abim saklama.
Görme.
Vallahi git kendi evine sakla.
Ya bak sen bakma.
Eve git. Eve
Sen bakma. Sen bakma.
Ha, bak.
Acaba nereye saklanıyor? Çok merak ediyorum. Hello Neighbor'ın evinde.
Oha.
Tamam hadi verecek misin artık ya?
Neyse.
Kaç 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 kaç.
Ben evime gidemedim. Bulundu bir an telefon. Oğlum ben nereye kaçtım? Ya!
Bu ne oldu?
Ya! Anne.
Oğlum aslında bu benim şeyim. Bu benim arkadaki benim.
Bak. Bak baba. Bakma.
Bakmıyorum zaten ya.
Ya bakayım.
<laughs> Ben annemin evine saklama içinden sesleri geliyor.
Hayır. Hayır ben buraya saklayacağım.
Neyse.
Kolay. Kolay.
Dışarı saklandığını ben de biliyorum. Artık oraya öyle girmedim sana.
Sen kapat gözünü. Dur. Evin çatını üst kat. Ben çıkayım da vereyim.
Dışarıda mı ki? Dışarı çimen sesleri duydum.
Hayır ya dışarıda değil ya.
Dışarıda çimen sesleri duyuldu yerlere olan bak.
Yok değil.
Çok dışarı olan bak.
Helal.
Allah. Allah tek gelmedim. Arabanın anahtarını baksay. Bak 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 bak. Uy, ne oldu ne oldu, hadi oyna. Ağlama hadi oyna.
Atla.
Bak bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Mutlaka.
Ağlama hadi oyna. Hoppa ağlama hadi oyna.
Atma atma. Seni yoksa yakalayacak. İşte.
Tamam atmıyorum atmıyorum. Ağlamasın hadi oynasın ağlamasın. Hadi bari bunun karıştırma alabilirim.
Ya. Oradan şuna bakma.
Allah şurayı çekeyim. Allah mıknatısı açtım. Göremedik ya. Nereye? İyice baktım aldım.
Orada. Niye oldun?
Ben bunu saklamam lazım.
Tamam. İshak canavarını niye yemiyor?
Ha?
Yiyor.
Söyledi ya. Yiyorum ya.
Bir dakika hadi.
Dur bir şey oldu arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey oldu.
Ben gördüm bak.
Bak baksana ya.
Bak.
Bak ben jelibonuna bak.
Arabanın anahtarını da sakla, tamam mı? Mıknatısı da sakla.
Arabanın anahtarını fırlattık, mıknatısı da sana fırlattık ya.
Bella. Bak. Kapının üstüne bak. Kapının üstüne bak. Ne?
Böyle.
O şu
Oy, duruyordu ya.
Bak şu kapının üstüne. Şurada şurada. Evet. Nereye fırlatıyor?
Bir yere fırlatıyorum ama bakamam.
Çok güzel bir yere saklıyor değil mi?
Evet.
Güzel bir yer.
Saklamaya çalışıyorum.
<laughs> Işte aşağı sak.
Güzel. Şöyle koyayım.
Sak. Canımın düştü. Sak baksana şuraya bir. <laughs> Sak.
Burada görebiliyor musun?
Bak şuraya. Sak.
Ne oldu?
Sak bak şuraya.
Tamam.
Canım.
Daha saklamadı.
Aa, ne? Bir daha go. Bir daha go, bir daha go. Evet, niye sana çok ciddi ses? Ha? Hı. Bakıyorum size. İshak nasıl elini aldı? Nasıl?
Burada. Bir anda ya.
Yine bir tane şey yaptım. Sakal iki tane telefonun niye? Bir tane daha. Bir tane daha var. İshak sen gizli gizlice ben bakacağım. Tamam mı? Ben gizlice bakacağım, sen de telefonuna bakacaksın, tamam mı? Evet İshak sen. Ver. Mustafa bakayım mı?
Dışarı bak bence ilk önce. İpucunu verdim. Evin etrafına bak böyle.
Bakayım mı bak buraya?
<laughs>
Buradan buldum. Bakayım. Camlarımız kırılıyor mu diye bakalım.
Bitti ki. Onu buldum işte.
Ha, bir tane daha var.
Onu kaybettim ben. <laughs> Kaybettim. Bir yerin altına fırlattım.
Yok. Yok yok hadi yok yok yok.
Ya. Nereye bakalım da. Ya Allah, niye yerin altına fırlatıyor?
Tabii fırlatmadım.
Nereye fırlat?
Videoyu bitirebilir miyim?
O zaman bunu buraya.
Niye yaptın? Alamayız ki şeyi. Hazır mısın?
Mutlu.
Göstereceğim nerede diye göster.
Yok.
Ben buldum zaten.
Öbürsü ne?
Yerin altına.
Ya niye yerin altına? O zaman ben üst kata bak.
Üst katta da yok.
Bakayım mı lan? Bu maması mı kaldı? He? Niye?
Borunun içine girdi.
Şöyle çıkarayım. Pişir anahtarı bize. 1, 2, 3, 4, 5. Onları yaptım.
2, 4, 6, 8, 9 aman 2, 4, 6, 8, 10 diye saysana.
7, 6, 8, 9.
Ne? Bir daha say.
8, 6, 11, 12. 8,
2, 4, 6, 8, 10.
Ya demiştim yani.
8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 80, 90, 2, 1, 900.
Sakin. Şunların çubukları kırar.
2952 diye say.
8, 19, 14, 15, 19, 24, 25, 27, 8, 8, 1, 3.
2018 desene be. 2018'de. 2018'de.
Dedim ya da. Demeyeceğim.
2021'de 20
Aa, burada durdum.
Kırarsın zaten basit orası.
He, onu yerin altına fırlattı. Şimdi mi? He. Şöyle üstünde de.
Hani hadi bitti ya. Video bitti video.
Ara ben banyoya bakacağım.
Yeşil şey niye var? Şurada. Burada.
Başka bir oyun oynayalım mı?
Evet. Boka boka oynayalım.
Evet.
Bir de çekelim be.
Video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Boka boka.
Boka boka.
Burada boka boka.
Aç.
Açtım. Arkadaşlar.
Hadi bak şunu oynayalım. Şunu görüyor musun?
Heh.
Çık.
Çıkacağım dur. Ben çıkarım.
Scary Teacher var.
Nerede?
Scary Teacher.
Burada. Hayır oğlum.
Aa, o değil, o değil, o değil, o değil.
Scary Teacher var.
Şu.
Aç bakalım. Açtım bakalım. İlk önce ben oynayacağım.
İlk önce
Ben. Tamam. Tamam. Gel. Gel. Gel yanıma. Gel.
Anne nerede?
Gelsene şu tarafıma. Gel otur. Otur. Yanıma otur. Yanıma otur. Yanıma otur diyorum ya. Yanıma otur diyorum ya. Bak bana bak.
Bakalım.
Ya bak.
What a pleasant day it is.
Bakıyor mu zaten?
Oraya bakma.
Neyse hadi. Oo, ha, ha. Ne yapacaksın? Gazetesinin üstüne kapan koyacaksın, kapan.
Hayır kapan değil.
İğne mi koyacaksın?
Evet. Tamam gitsin de bekleyelim. Kapatacağız.
Kapıyı aç görmez zaten. Kapıyı aç görmez.
Bakalım şöyle.
Aç. Bak duymuyor.
Şuraya bakayım.
Tamam gitti. Görünmüyor. Burada iğne var mı diye bak. İğne var mı diye bak.
Yine almayacağız.
İğne alacağız.
Kırmızı.
Öyle içine kapan mı koyacağım?
Al bunu. Kapak koyacağız.
Kapan nerede?
Çok
Evet orada.
Var ya.
Bizim altına evet abi. Koydum. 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 Ben koyayım. Nereye koyacağımızı biliyorum. Şöyle. Koyduk.
Kaç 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 kaç.
Sen kaç. Sen git bakalım. Bakalım ne olacak. Bakalım şuradan izleyelim. Bak.
Evimize gidiyor.
Geliyor, geliyor kralımız.
Evimize gidiyor. Tamam gidelim. Tamam.
Gidiyor.
Ne?
Gidiyor.
Aa kaç. Unuttuk.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Ya!
I mean, who else could it be?
O sinirden acısın ben.
Ah!
Yeah!
My head!
Oo, oo, baba sıra bende.
My head!
Ver bir daha oynayalım.
Hadi sıra bende.
Bir daha bir daha.
Oh, it hurts so bad.
Hile yapma ya. Ne dersin?
<laughs>
Ben oynayayım, ondan sonra başka bir oyuna geçelim. Next.
Kazandık ya.
Diyecek. Buraya niye girdik lan?
Sağ ol.
Ben ne oluyor? Ha, evet. Anladık. Bakalım.
I'm definitely the best chef in the world.
Biz daha fazla tuz dökeceğiz. Tuz dökeceğiz.
Yok yok. Dökmeyecek, sadece yiyecek.
Tamam, neyse bakalım.
Biz dökeceğiz tuz.
Evet, biz dökeceğiz. Kaç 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 kaç. Evet, baba kaç. Yani
Orası değil.
birazcık benim bundan oynayalım. Birazcık benim bundan oynayalım. Sus sus.
Tuz al. Bir öbürsünü alma.
Kaç kaç kaç.
Dök. Böyle kaç.
Oh,
Kaç.
Şunu alabilir miyim şöyle?
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Hoppa. Kapağını alacağım.
Helal olsun.
Buraya koydum. Bak buraya koydum. Zili çaldı. Aa, niye ben zili çaldım? Aa, tamam.
Yummy, yummy, yummy.
Yummy yummy yummy.
Yummy yummy yummy.
Kusacak. Kusacak hazırım.
Hadi bakalım başka bir oyuna girelim. Tamam, başka oyuna girelim. Başka oyuna girelim.
Kuslar. Kuslar da sigara içirir. Göremezsin sen.